Arkadaşlar merhabalar. Bugün kafes sistemlerinin çözümünde ikinci metodumuz olan kesme metodunu göreceğiz. Öncelikle nasıl yapıldığını ve neden yapıldığından bahsedip daha sonra soruda kavramaya çalışacağız. Bir kafesin tüm elemanlarındaki kuvvetler belirlenmeli ise düğüm noktaları metodu en etkin yöntemdir. Bununla birlikte eğer yalnızca bir elemandaki kuvvet veya çok az sayıdaki elemanların kuvvetleri gerekiyorsa diğer bir metot olan kesme metodu en uygun olanıdır. Bu sistemden birisi istenen eleman olmak üzere kafesin üç elemanından geçen bir kesme ile elde edilebilir. Yani üçten fazla elemanı kesmeyen, bakın şurada da olduğu gibi en fazla üç elemanı yani ve kafesi tamamen ayrı iki parçaya bölen bir çizgi çekilir. Bakın burada ne yapmış? En fazla üç olacak şekilde sistemi iki parçaya bölmüş. Ve biz burada arkadaşlar iki parçaya böldükten sonra ne yapabiliriz? Mesela bizden istenen F B D ise ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakın bizim burada e, kafes sistemlerde en önemli olan nokta ne arkadaşlar? Mafsallarda momentin sıfır olması. Biz zaten bundan yararlanıyoruz. Bakın biz neden üçe böldük? Burada üç bilinmeyen oluşacak en fazla, değil mi? Eğer buradan böldüğümüzde şurada en fazla üç bilinmeyen oluşacak. Ve biz bunu denge denklemlerinden rahatlıkla çekebiliriz. Nasıl? Mesela biz burada eğer F B D'yi bulmak istiyorsak ne yapabiliriz? E'ye göre moment alırız. F B E ile F C E buradan geçtiği için ekseni bu moment aldığımız noktada olduğu için momente bir etkisi olmayacaktır. Ve bilinmeyen olarak sadece F B D kaldığı için direkt biz F B D'yi elde edebiliriz. Mesela bizden nere istensin? F C E istensin. Eğer F C E için ne yapacağız arkadaşlar? F C E'yi bulmak için B'ye göre moment aldığımızda B D ve B E buradan geçtiği için biz tek bilinmeyen olarak F C E kalacağı için rahatlıkla F C E'yi de bulmuş oluruz. Son olarak ne yaparız? Toplam F X veya toplam e, F Y veya toplam F Y diyelim arkadaşlar. Çünkü toplam F Y dediğimizde ne olacak bu sistemde? Bu sistem için bahsediyorum. F B D, E, F B D ile F C E'nin Y ekseninde bir bileşeni olmadığı için sadece tek bilinmeyen F B E'nin Y bileşeni olacaktır. Ve biz buradan da rahatlıkla F B E'yi de çekmiş olabileceğiz. Ve arkadaşlar tüm mantık buna dayanıyor. Biz buna göre sorularımızı çözeceğiz. Şöyle sorumuza geçelim arkadaşlar. Bize şöyle bir kafes sistem verilmiş ve soruda ne diyor? C E, D E ve D F çubuklarındaki yükleri bulunuz. Bizim öncelikle yapmamız gereken ne? Mesnet tepkilerini bulmaktır arkadaşlar. Baktığımızda bir sabit ve bir hareketli olmak üzere toplam iki mesnetimiz bulunmakta ve üç bilinmeyen olduğu için sistem izostatiktir. Burada bir A Y ve bir A X oluşacak mesnet tepkisi olarak. Burada ise bir I Y oluşacaktır. Ne yapacağız? Öncelikle toplam F X'i yazalım. Bunları denge denklemlerinden çekebiliriz. Toplam F X, F X eşittir sıfır dediğimizde ne olacak? A X eşittir sıfır olacak. Neden? A X'e karşılık herhangi bir kuvvet X yönünde bulunmuyor. Toplam F Y eşittir sıfır dediğimizde ise ne olacak? Yukarı yönü ne var? A Y artı I Y var. Aşağı yönü ne var?
Ne var arkadaşlar? iki tane dokuz var. dokuz çarpı iki artı iki tane de tekilik olarak on sekiz var. Pardon, üç tane. on sekiz çarpı üç olmak üzere yetmiş iki kilonewton olmuş oldu. Şimdi herhangi bir noktaya göre moment alırsak ne yapabiliriz? Diğer bilinmeyeni çekebiliriz. Toplam moment A eşittir sıfır diyorum. Saat yönünün tersine çeviren sadece ne var? I Y var değil mi? Ve moment kolu olarak ne var? sekiz nokta dört var. Çarpı sekiz nokta dört diyorum. Bu neye eşit olmalı? Saat yönünde çevirenlere eşit olmalı arkadaşlar. O da ne olacak? Bakın burada dokuz ve A Y tam moment aldığım noktadan geçtiği için eksenleri momente herhangi bir etkileri yok. O yüzden on sekizde başlıyorum. Kuvvet kolu kaç? Dik olacak mesafe iki nokta bir. Artı ne? on sekiz çarpı dört nokta iki artı on sekiz çarpı altı nokta üç burası ve son olarak dokuz çarpı sekiz nokta dörtlük bir kuvvetim var. Ne olacak arkadaşlar? on sekiz çarpı iki nokta bir artı on sekiz çarpı dört nokta iki artı on sekiz çarpı altı nokta üç artı dokuz çarpı sekiz nokta dört olacaktır. Ve bölü sekiz nokta dördü de karşıya bölü olarak atarsak sekiz nokta dört dediğimde I Y'yi, I Y'yi otuz altı kilonewton olarak bulmuş olacağım. Burada yerine yazdığımda ne olacak arkadaşlar? A Y yetmiş iki eksi otuz altıdan otuz altı kilonewton çıkmış olacak. Mesnet tepkilerini bulduktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi çözüme geçebiliriz. Ne diyor? C E, D E ve D F çubuklarındaki yükleri bulunuz. C E, D E ve D F. Ben bu üçünü de kesen bir çizgi şuraya atabilirim değil mi? Üçünü de kesip bu sistemi ikiye ayırabilirim. Ve böylelikle arkadaşlar ne olacak? Şöyle şu şekilde bir sistemimiz oluşacak. Biz bu sistemi çözerken ilk başta ne yapabiliriz? Bakın ben burada mesela şu D noktasına göre moment alırsam ne olur? F D E ve F D V kuvveti buradan geçtiği için buradaki momente herhangi bir etkisi olmayacak ve sadece tek bilinmeyen olarak F C E kalacağı için rahatlıkla F C E'yi çekebilirim değil mi? Tabii F C E için ne yapmam lazım? Benim C D çubuğunun uzunluğunu bulmam gerekiyor. Onu da arkadaşlar geometriden bulabilirsiniz zaten. Nasıl mesela? Şuraya şöyle bir paralel çekersem aşağıya paralel. Ne olacak arkadaşlar? Şurası da sıfır nokta kırk beş olacak değil mi? Buraya kaç kalacak? iki yirmi beşten çıkarsak bir nokta sekiz kalacak. Ve ne diyeceğim? bir nokta sekiz bir nokta sekiz bölü sekiz nokta dört sekiz nokta dört eşittir.
A bölü A bölü iki nokta bir olması gerekiyor. Ve buradan ne yaparım? iki nokta bir çarpı bir nokta sekiz bölü sekiz nokta dört dediğimde sıfır nokta kırk beş olarak ben şu, şu parçayı bulmuş olurum. Peki şuradaki alt parça ne kadardı? sıfır nokta kırk beş değil mi? Artı sıfır nokta kırk beş dediğimde sıfır nokta dokuz olarak ben D C parçasının uzunluğunu bulmuş olurum. Yani şurası sıfır nokta dokuz olmuş oldu. Şimdi artık ne yapabilirim? D'ye göre moment yazabilirim. Moment D eşittir sıfır dediğimde ne yapacağım? Öncelikle arkadaşlar neyi yazalım? Saat yönünün tersinde çevrenleri yazalım. D noktasını saat yönünün tersinde çeviren ne var arkadaşlar? F C E kuvvetimiz var burada. F C E kuvvetimiz var. F C E çarpı kuvvet kolu kaç? sıfır nokta dokuz. Ve ne var? Burada dokuz kilonewtonluk bir yüküm var. Artı diyeceğim dokuz çarpı ne kadarlık bir dik mesafesi var? iki nokta bir kadar. Ve bu ne eşit olacak? Saat yönünde çevrenler eşit olacak. Saat yönünde çevren ne var? otuz altı çarpı iki nokta bir kadarlık bir değer var. Ve arkadaşlar burayı düzenleyecek olursak ne olur? otuz altı çarpı iki nokta bir bölü ne yapacağız? Daha doğrusu bölü değil. Eksi dokuz çarpı iki nokta bir karşıya atacağız. dokuz çarpı iki nokta bir ve bölü sıfır nokta dokuzu karşıya bölüm olarak atarsak ne olacak? Biz e, F C E'yi altmış üç olarak bulmuş olacağız. F C E eşittir altmış üç kilonewton. F C E'yi yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi ne yapalım? Mesela E noktasına göre biz moment alırsak ne olacak? F D E ve F C E bu noktadan geçtiği için momente etkisi olmayacak buraya göre ve F D F sadece bilinmeyen olarak kalacak ve biz oradan F D F'yi rahatlıkla çekebileceğiz. Tabii biz öncelikle arkadaşlar ne yapalım? Bu F D F ile F D E'yi X ve Y bileşenlerine ayıralım daha rahat işlem yapmamız için. F D F'yi bileşenlerine ayırmak için ne lazım? Alfa lazım. Alfaya baktığımızda arkadaşlar ne olacak? Shift tanjant karşı bölü komşu, karşı kaç? bir nokta sekiz bölü komşu kaç? sekiz nokta dört. sekiz nokta dört. Buradan alfa kaç çıkacak? on iki nokta sıfır doksan beş çıkacak. Alfa eşittir on iki nokta sıfır doksan beş. Beta kaç çıkacak arkadaşlar? Beta da lazım bana. Karşı bölü komşudan shift tanjant karşısı kaç? iki nokta bir. Komşu kaç? sıfır nokta dokuz olarak bulmuştuk. altmış altı nokta sekiz çıkmış olacak. altmış altı nokta sekiz. Arkadaşlar ben bunları sin alfa ve e, alfa sinüs ve kosinüslerini yazarsam daha rahat işlem yapabilirim. O yüzden sin beta cos beta şuraya yazalım bunların bileşenlerini arkadaşlar. Ne olacak? Sinüs on iki nokta sıfır doksan beş kaç çıkacak?
sıfır nokta yirmi bir çıkacak arkadaşlar. sıfır nokta yirmi bir. Kosinüs alfa kaç çıkacak? Kosinüs alfa sıfır nokta dokuz yüz yetmiş sekiz çıkacak. sıfır nokta dokuz yüz yetmiş sekiz. Sin beta kaç çıkacak? Sinüs altmış altı nokta sekiz sıfır nokta dokuz yüz on dokuz ve cos beta kaç çıkacak? sıfır nokta üç yüz doksan dört çıkacak arkadaşlar. sıfır nokta üç yüz doksan dört. Şimdi buraya yazacak olursam ne olacak? F D F'nin şuradaki bileşeni ne olacak? X üzerindeki alfa açısı için komşu olduğu için F D F çarpı ne olacak? Kosinüs alfa olacak. Kosinüs alfa kaç? sıfır nokta dokuz yüz yetmiş sekiz. Peki y eksenindeki bileşeni ne olacak arkadaşlar? F D F çarpı ne olacak? Sinüs alfa olacak. O da ne? sıfır nokta yirmi bir olmuş olacak. F D E'yi ayırırsak ne olacak arkadaşlar? F D E için şurası ne olacak? Şurası karşı olduğu için sinüs olması gerekiyor. Sinüs beta, yani F D E çarpı sinüs beta kaç? sıfır nokta dokuz yüz on dokuz. Ve burası ne olacak arkadaşlar? Burası da komşu olduğu için F D E çarpı kosinüs beta olacaktır. O da kaç? sıfır nokta üç yüz doksan dört. sıfır nokta üç yüz doksan dört. Ve ben bunları yazdıktan sonra artık rahat rahat işlemlerimi yapabilirim. Ne yapacağım? Toplam moment E yazacağım. E eşittir sıfır dediğimde arkadaşlar. Ne olacak? Öncelikle bunu saat yönünde çevirenlere bakalım. Saat yönünde. Saat yönünde çeviren ne var arkadaşlar? Bakın otuz altı saat yönünde çeviriyor. otuz altı çarpı uzak, uzaklığı kaç? Kuvvet kolu dört nokta iki değil mi? Artı diyeceğim. Bakın buradaki F D F'nin şu bileşeni de saat yönünde çeviriyor. Şu bileşeni de saat yönünde çeviriyor. O yüzden ne diyeceğim arkadaşlar? F D F çarpı, öncelikle şunu yazalım. sıfır nokta dokuz yüz yetmiş sekiz kuvvet kolu kaç? sıfır nokta dokuz kadardır. Çarpı sıfır nokta dokuzumu yazacağım. Artı F D F çarpı ne? sıfır nokta yirmi bir. Onun kuvvet kolu kaç oluyor arkadaşlar? iki nokta bir olmuş oluyor. Çarpı iki nokta bir. Ve bu neye eşit olacak arkadaşlar? Saat yönünün tersinde çevirenlere. Saat yönünün tersinde çeviren ne var arkadaşlar? Bakın burada bir on sekiz kilometrelik yük var. on sekiz çarpı ne olacak? Ee, iki nokta bir artı bir de dokuz var şurada. dokuz çarpı dört nokta iki olacak. dört nokta iki. Ve arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi şurayı arkadaşlar ne yapabilirim? Yazayım otuz altı çarpı dört nokta iki ne olacak? yüz elli bir nokta yüz elli bir nokta iki artı F D F parantezini alırsam burayı. Burayı F D F parantezini alırsam ne olur? sıfır nokta dokuz yüz yetmiş sekiz çarpı sıfır nokta dokuz artı sıfır nokta yirmi bir çarpı iki nokta bir olur değil mi? Buradan da gelir arkadaşlar bir nokta üç yüz yirmi bir yazalım.
bir nokta üç yüz yirmi bir eşit olması gerekiyor. Neye? on sekiz çarpı iki nokta bir artı dokuz çarpı dört nokta ikiye. Ve buradan ne geldi? yetmiş beş nokta altı geldi. Buradan arkadaşlar F D F'yi direkt çekersek ne olur? yetmiş beş nokta altı eksi yüz elli bir nokta iki bölü bir nokta üç yüz yirmi bir dediğimde kaç çıkacak? elli yedi nokta yirmi üç olarak arkadaşlar ben F D F'yi eksi elli yedi nokta yirmi üç bulmuş olacağım. Peki eksi çıkması neyi ifade ediyor arkadaşlar? Bizim burada seçtiğimiz yönlerin herhangi bir önemi yok. Sonuç pozitif çıkarsa seçtiğimiz yön doğrudur. Negatif çıkarsa bizim seçtiğimiz yönü ne yapmamız gerekiyor? Değiştirmemiz gerekiyor. Bu durumda F D F eşittir elli yedi nokta yirmi üç kilonewton ve yönü ne olacak? Burada dışa doğru, e, seçtiğim için buradan olacak arkadaşlar. İçe doğru, yani şu şekilde olması gerekiyor. Ve içe doğru olduğu için bu ne olacak arkadaşlar? Basınç olmuş olacak. Peki bu neydi arkadaşlar? Dışa doğru bulmuştuk değil mi bunu? Bu yüzden bu F C E de çekme olması gerekiyor. F D F'yi de bulduktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Sadece bilinmeyenimiz olarak F D E kaldı. F D E'yi çok rahat bir şekilde toplam F X veya toplam F Y yazarak bulabiliriz. Toplam F Y yazma, yazdığımızda daha fazla kalabalık, işlem kalabalığı olacağı için toplam F X yazıyorum. Toplam F X eşittir sıfır dediğimde. Bakıyorum. Sağa doğru olan ne var arkadaşlar? Sağa doğru. F D F çarpı sıfır nokta dokuz yüz yetmiş sekiz sola doğru. Neden? Çünkü ben F D F'yi e, eksi buldum ve bu yönü değişti aslında. Bu sola doğru olacak. O yüzden sağa doğru ne var arkadaşlar? F D E çarpı sıfır nokta dokuz yüz on dokuz var. F D E, F D E çarpı sıfır nokta dokuz yüz on dokuz var. Sağa doğru başka ne var arkadaşlar? F C E var. F C'yi pozitif bulduğum için ne olacak? Yönü doğru olacak arkadaşlar. Bu yüzden ne olacak? Bu da sağa doğru olmuş olacak. O yüzden artı F C E diyeceğim. F C E kaç? altmış üç. Bu neye eşit olacak? Sola doğru olanlara eşit olması gerekiyor. Sola doğru olan ne var arkadaşlar? Az önce belirttiğim gibi F D F çarpı F D F'yi direkt değerini yazalım. elli yedi nokta yirmi üç yani F D F çarpı sıfır nokta dokuz yüz yetmiş sekiz. sıfır nokta dokuz yüz yetmiş sekiz. Buradan F D E'yi rahatlıkla çekebilirim. elli yedi nokta yirmi üç çarpı sıfır nokta dokuz yüz yetmiş sekiz eksi altmış üç karşıya attım eksi olarak ve bölü sıfır nokta dokuz yüz on dokuz dediğimde ne olacak? Eksi yedi nokta altmış beş olarak ben F D E'yi de bulmuş olacağım. F D E eşittir eksi yedi nokta altmış beş.
Eksi çıkması neyi ifade ediyordu? Seçtiğim yönün yanlış olduğunu ifade ediyor. Bu durumda F D E eşittir yedi nokta altmış beş ve yönü ne olacak? İçe doğru olacak. Ve içe doğru olması arkadaşlar ne ifade ediyordu? Basınç olduğunu ifade ediyordu. Ve böylelikle arkadaşlar ne yaptık? Bizden istenen üç çubuğun da kuvvetlerini hesaplamış olduk. Çok kolay arkadaşlar. Basit düşünmeniz gerekiyor sadece. Umarım faydalı olmuştur. Herkese kolay gelsin.